Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da Memur Sen Büyük Türkiye buluşmasında yaptığı konuşmada önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasında ses kayıtlarına değinen Erdoğan, herkesin bu yolla tehdit edildiğini belirtti.
Binlerce insan dinlenmiş ve ses kayıtları depolanmış. İş adamına gitmişler. Elimizde ses kayıtların var demişler. Sana istediğimiz suçu isnat ederiz demişler. Ondan haraç almışlar. Uzantıları yoluyla, maşaları eliyle kimi iş adamlarının hukuksuz işlerini çözmüş, hukuksuz ilişkilere bulaşmışlardır. Gazeteciye gitmişler. Elimizde kayıtların var. Tehdit etmişler. Siyasetçiye gitmişler. Elimizde kayıtların var demişler. Bu kayıtların bir kısmı da servis edilmiş ve siyasi partileri dizayn etmişler. Ana muhalefet CHP'yi dizayn ettikleri gibi. Sayın Baykal öyle gitmedi mi?
28 Şubat'ta da benzeri durumları yaşadıklarını söyleyen Erdoğan, o günlerin geride kaldığını kaydetti.
Biz bunları 28 Şubat'tan biliriz. Ama inanın 28 Şubat'ta bile bu kadar ahlaksız olmamışlardı. Biz bu paralel örgütü 12 Eylül'de darbeci paşalara yaptığı yalakalıktan, 28 Şubat'ta sırtımıza sapladığı hançerden beceremediniz artık bırakın manşetlerinden biliriz. Ama inanın bu kadar büyük bir düşkünlüğün, bu kadar büyük bir ihanetin içinde olmamışlardı. Aldanmışız. Gerçekten safmışız. Ben bu medyaya, bu CHP'ye, MHP'ye, o malum işveren örgütlerine, o paralel yapıya sesleniyorum. Geçti o günler. Sabah erken kalkanın darbe yaptığı günler geride kaldı. Manşetlerle hükümet kurma, hükümet yıkma dönemleri geride kaldı. Artık öyle şapkasını alıp gidecek bir hükümet yok. Zaten benim şapkam da yok.
Kabataş olayında herkesin insaflı davranması gerektiğini anlatan Erdoğan, bunun peşini bırakmayacaklarını vurguladı.
Bu alçakça, bu hain kızlar mahalle manavındaki ananaslar değil ha. Alçakça, ahlaksızca bir saldırıya uğrayan başörtülü bir kadın üzerinden 8 ay sonra yeniden tarihin en iğrenç linç girişimini yapıyorlar. İnsan olan bunu yapmaz. Vicdanı olan bunu yapmaz. Açık açık da söylüyorum. Biz bu alçaklığın peşini de bırakmayız. Bunun hesabını da sorarız.
Fethullah Gülen'e de dön çağrısı yapan Erdoğan, her şeyin ortaya çıktığını dile getirdi.
Bir yerlerden emir geliyor. Ben de diyorum ki bir yerlerden emir vereceğinize lütfen, bu ülke sizin vatanınız değil mi? Gelin ne yapacaksanız vatanınızda yapın. Niye buraya gelmiyorsunuz? Gelin buraya. Gelin buraya. Yoksa buraya gelince bazı şeyler açığa çıkar endişesini mi taşıyorsunuz? Gelin buraya.